İyisi gelipse bizi bulmaz. Beni bulan da hiç bana uymaz. Çok dinledim aşk masalını, İnan ki ruhun bile duymaz. Hayat bir oyunsa dans ederim.
Anlatsana lan, ne oldu?
Hayat bir oyunsa dans dünyamı
Buluştuk işte Tayfun Bey'le.
Tayfun Bey'le he.
yıkanım arz ederim.
Ne oldu?
Bir gün içmeye karar verir, seni
İsviçre'ye gitmiş, hep onu anlattı.
Ne?
sevmemeye and içerim.
Tahsile gitmiş ecnebiye.
Hayat bir oyunsa dans dünyamı yıkanım arz
Ha.
Hafta sonu gidelim diyor.
ederim. Gün içmeye karar
Nereye?
Onu ben de anlamadım kankacığım.
verir, seni sevmemeye and içerim.
Etinen yiyeceklermiş.
Etinen denmez Yıldız, etlen diyeceksin.
Et.
Ya kızım biraz dikkat et konuşmana ya. Sosyeteye katılıyorsun artık ya.
Sosyete bırak Allah aşkına ya.
Gideceğim mi?
Bilmiyorum.
Git kız, ne var ya, nedir yani?
Kurşun adres sormaz ki, aşk vurur haberin olmaz ki. Hayat bir oyunsa dans ederim, dünyamı yıkanım arz ederim. Bir gün içmeye karar verir, seni sevmemeye and içerim. Teşekkür ediyorum.
Ama izin almam lazım.
Onu ben halledeceğim.
Canımsın kanka.
Herhalde kız, hep sen mi benim işlerimi halledeceksin ya?
Evet, misafirler formunda.
İyi ben bir su alayım, hadi sen git.
Tamam.
O zaman daha fazla bekletmeyelim. İşte geliyor o zaman.
Beyçe!
Bahçe duvarından açtı, bahçe duvarından açtı.
Neyin var lan gene? Ne yapıştın buraya?
Bir şey yok, takılıyorum burada.
Bana bak çok içme kırarım kafana ha. Kaldıramıyorsun biliyorsun.
Kır, herkes kırıyor zaten kafamı, sen de kır, ne olacak?
Başladın gene.
Ben onun için neler yaptım? O ne yapıyor? Gidiyor gizli gizli o adamla buluşuyor.
Bunu nereden çıkardın ya?
Senin de haberin vardı değil mi Dilber?
Aa, neyden haberim vardı ya benim?
Ben sizin için hapis yattım ya. Yazıklar olsun.
Öğrendi, öğrendi.
Sana son kez soruyorum. Benim kardeşim nerede?
Birader sen laftan anlamıyor musun? Biz nereden bilelim lan senin kardeşini? He?
Yıkın.
Neyi yıkıyor?
<laughs>